Lobi yarar mısın hayatım? Kahvaltıyı burada yapalım. Odaya yollasınlar. Tamam. Alo. Annem. Biz... Harun, ben... Şey oldu işte, biz şey olduk. Ya karı koca olduk işte. Evet. Aynen dediğin gibi. Yaptım her şeyi, merak etme. Hani... ...ilkinde değilse bile... ...ikincisinde hamile kalacağım inşallah. Şu çocuğu da bir doğrayım. İşte o zaman Harun'u parmağımda oynatacağım. Tabii. Sonra Hüsnü da Gönülde de o konaktan defedip aslanmayın hanım olacak. Beyimle aşk atmak neymiş görecekler anneciğim. Neyse. Hadi ben şimdi kapatıyorum. Sonra sen ararım. Hadi öpüyorum. Bay bay. Ajun. yanlış anladın lütfen beni beni dinle lütfen. Doğru yanlış anladım seni. Ben de sandım ki... <laughs> aptallık bende. Aptallık bende, aptallık bende. Ben nasıl güvendim sana be? Nasıl inandım ben sana? <laughs> benim annem ben anlatmaya çalıştığım şey gerçekten başlıyordu. Ne ben zaman benim benim Ben duyacağımı duydum tamam mı? Bitti bu iş. Seni Şahdoğlu'na bırakır bırakmaz avukatımla konuşup... ...boşanma evrakları için bir an evvel ne gerekiyorsa yapacağım. Harun. Lütfen beni dinle ya. Niye dinlemiyorsun beni? Yani ya dinleyeceğim? Bitti diyorum anlamıyor musun? Bitti. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun? Ay, dur dur <laughs> hemen yoksaklarım. Kapat şu kutu. Beni kapat. Ben ola gitmeyeceğim. Asla ben edeneceğim. Bırakın! beni Git Bakalım nereye gidecek? Hadi gidelim. <gülüyor> Yaren! <gülüyor> Dur artık, dur, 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 yeter, yeter, dur. Sönmeyeceğim oraya, Harun. Yürü. Bırak beni, sönmeyeceğim oraya, bırak. Bana bak, seni şimdi buradan aşağı doğruna götüreceğim, tamam mı? Sus. Ay, ben aşağı doğruna dönmeyeceğim, ben ya. Demeyeceğim, ya. Demeyeceğim, ya. Demeyeceğim. Ya. bırak, bırak, Gel benimle! Bırak, bırak, dönmeyeceğim diyorum, geri. Yaren, beni dinle. Bırak, bırak. Yaren. Bırak. Yaren. Yaren bırak şu silahı. Ben kafama sıkarım Harun. Yemin ederim sıkarım anladın mı? Yaren yeter artık bırak şu silahı diyorum sana. Ben şahatımda geri dönmeyeceğim. Aslanmaya döneceğim. Yaren bırak şu silahı. Yemin ederim sıkacağım artık kafama. Ya sık o zaman sık artık hadi sık. <gülüyor> sık. <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Ay, kafamı sıkacağım diyorum, geri dönmeyeceğim. <laughs> Yine kandırdın beni değil mi? E? Sen o kadar bencilsin ki kafana sıkamayacak kadar bencilsin. Bırak bırak bırak! Bırak ver, bırak! Bırak sinem. bırak! Sinem. Bırak Sıla Bırak Sıla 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 bizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.